Canlar merhaba. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada İstiklal Mahkemeleri var. Takvim yaprakları on bir on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihini gösterdiğinde Güçler Birliği ilkesinden yargı yetkisini kullanan T B M M İstiklal Mahkemelerini kurdu. Peki İstiklal Mahkemelerini biraz daha yakından tanıyalım. Sana dolu dolu bak bir sürü bilgi hazırlamışım. Tek tek sayıyorum. bir. İstiklal Mahkemeleri T B M M'nin yargı gücünü kullandığının kanıtıdır. iki. İstiklal Mahkemeleri dışarıya karşı değil, içteki halka karşı meclisin otoritesini arttırmak için kurulmuştur. İstiklal Mahkemeleri kalıcı değil, seyyar, gezici mahkemelerdir. İstiklal Mahkemeleri demokrasiye uygun değildir. Demokrasiye aykırıdır, düzensiz mahkemelerdir. İstiklal Mahkemelerinin başında üç tane adam vardır. Ali Çetinkaya, Kılıç Ali, Ali Saip Ursavaş. Bu yüzden biz İstiklal Mahkemelerine Üç Aliler Meclisi diyoruz. İlk defa hangi yasayı uygulamak için kurulmuştur derse dikkat, Firariler Kanunu. Zaten tarihe de dikkat et. Ben on bir Eylül'de asker kaçakları için Firariler Kanunu'nu çıkarttım. Aynı gün on bir on sekiz Eylül tarihinde İstiklal Mahkemelerini kurdum. O zaman sen şunu bileceksin. Sınava girdin, karşına çıktı. İstiklal Mahkemeleri ilk defa aşağıdaki yasalardan hangisini uygulamak amacıyla kurulmuştur? Gözünü kapat, işaretle. Firariler Kanunu. Peki İstiklal Mahkemelerinin ilk görevi derse T B M M'ye karşı isyanlar, son görevi ise bin dokuz yüz yirmi altıda Mustafa Kemal'e düzenlenen İzmir Suikastı. bin dokuz yüz yirmi ile yirmi yedi arasında aktif olarak görev yapmıştır. sekiz farklı şehirde yedi sekiz tane farklı olayda İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığını biz biliyoruz. Ankara, Diyarbakır, Kastamonu, Pozantı, Eskişehir, Konya, Sivas, Isparta gibi şehirlerde görev yapıyor, kuruluyor. İstiklal Mahkemelerine temyiz yolu kapalı. İtiraz edemiyorsun, kararını değiştiremiyorsun, karar kesin. Mahkeme dedi ki yarın dedi Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda dedi Akif Hoca'yı dedi asacağım, sallandıracağım. Senin benim için yapabileceğin en hayırlı şey ruhuma Fatiha okuyup lan iyi adamdı bize de faydası dokundu dersen adıma bir Fatiha okursun. Başka benim için yapabileceğin hiçbir şey yok. Kararları gayet kesin. Kimse ne yapamıyor? Değiştiremiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Asıl önemli olan kısım dikkat. İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı ilk olay T B M M yani meclise karşı isyanlar. Son olay ise Mustafa Kemal'e bin dokuz yüz yirmi altıda düzenlenen İzmir suikastı. Halen bu suikastten sonra paşam ne diyor? Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü söylüyor. Peki Türkiye'de hangi olaylarda İstiklal Mahkemeleri kuruldu? Bak bakalım buraya.
Bak bakalım buraya. T B M M'ye karşı çıkan neler? İsyanlar. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra ve Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonraki asker kaçakları. Yurt genelinde uygulanan Tekalifi Milliye emirleri. Laik Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı çıkan ilk isyan olan Şeyh Said isyanı değil mi? Şapka Kanunu, Kılık Kıyafet Kanunu ve Mustafa Kemal'e bin dokuz yüz yirmi altıda düzenlenen İzmir Suikastı. Bak buraya son görev demiş. O zaman şuraya da hadi yine ben ekleyeyim. İstiklal Mahkemelerinin ilk görevi derse de meclise karşı isyanlar. Son görev İzmir suikastı, ilk görevi T B M M'ye karşı, meclise karşı çıkan isyanlar. İstiklal Mahkemeleri neymiş? Güçler Birliği'nden yargıymış. Bunları unutmuyoruz. Demokrasiye uygun mu, aykırı mı? Aykırı. Meclisin, devletin dışa karşı otoritesini göstermek, içte halkın üzerindeki otoritesini mi arttırmak? İçte kendi halkın üzerinde otoriteyi arttırmak. Temyiz yolu açık mı kapalı mı? Asla kapalı, açık değil. Tamam mı? Bunlara dikkat ediyoruz canlar. Evet. Vakit kaybetmeden geçtiğim Sevr Barış Antlaşması. Sevr Barış Antlaşması. Takvim yaprakları on Ağustos bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde bunun taslağı, dikkat et, İtalya'da Ney Konferansı'nda hazırlanmış, Sanremo Konferansı'nda. Şimdi şuraya bir şey yazacağım sana. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsun bizim imzalanan barış antlaşmalarımız vardı değil mi? Barış antlaşmalarımız vardı. Biz bunları şöyle kodlamıştık size. Neydi şifremiz canlar? Son vites değil mi? Son vites. Osmanlı, Osmanlı hangi anlaşmayı imzaladı kardeşler? Sevr. Bulgaristan hangi barışı imzaladı? Nöy. Almanya hangi barışı imzaladı? Versay. Macaristan hangi anlaşmayı imzaladı? Trianon. Avusturya hangi anlaşmayı imzaladı? Saint Germain barışını imzaladı. Bak bakalım buraya. Şu dördünün taslağı, şu dördünün taslağı Ney konferansında hazırlandı? Paris Barış Konferansı'nda. Ama Sevr'i Paris Barış Konferansı'nda imzalayamamışlardı. Neden kardeşler? Çünkü Osmanlı'yı paylaşma konusunda bir türlü aralarında ne yapamıyorlar? Anlaşamıyorlar. Toprak paylaşımı konusunda sıkıntılar var. Bu yüzden de Paris'te taslağı hazırlanamayan barış antlaşması aşağıdakilerden hangisi derse benim kardeşim uyanık olacak. Direkt diyecek ki Sevr. Peki Sevr'in taslağı hangi konferansta hazırlanmış? Sanremo konferansında. Evet. Bak buradan birkaç tane hadi soru çıkartalım.
Paris Barış Konferansı'nda toprak paylaşımında yaşanan sıkıntılardan dolayı hazırlanamayan tek barış antlaşması aşağıdakilerden hangisidir? Cevabı yapıştır, Sevr Barışı. Peki soruyu bir tık zorlaştırdım. Sana doğrudan konferansı sordum. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda yenik çıktıktan sonra Saltanat Şurası tarafından imzalanan, kabul edilen Sevr Barış Antlaşması aşağıdaki konferansların hangisinde kabul edilmiştir, hazırlanmıştır? Paris, Londra, işte ne bileyim e, Mudanya dedi ya da işte ney dedi? San Remo, San Remo konferansı dedi. Cevabı neymiş? San Remo konferansı. Sevr'in taslağının hazırlandığı yer. Diğer tüm devletler, yenik devletler Paris'te imzalamış. Beni paylaşmada anlaşamadıkları için ben San Remo konferansında Sevr'i ne yaptım? İmzalamak zorunda kaldım. Peki bu dönemde bu anlaşma imzalanırken hocalarım ney kapalı? Mebusan Meclisi kapalı olduğu için bu anlaşma Osmanlı tarihinde ölü doğan hukuken geçersiz bir anlaşma. Kanun Esası bizim ilk anayasamız der ki Osmanlı'da barışa ve savaşa karar merci Mebusan Meclisi'dir der, değil mi? İkinci Meşrutiyet'ten itibaren aldığımız karar buydu. Padişahın elinden biz birçok yetkiyi aldık, Mebusan Meclisi'ne verdik. E o zaman her şeye meclis karar veriyorsa benim bu dönemde meclisim kapalı. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul işgal edildi. Mebusan Meclisi basılınca, dağıtılınca Vahdettin de bu meclisi kapattı. Artık Mebusan Meclisi diye bir şey yok. E o zaman benim bu anlaşmayı yürürlüğe sokmam mümkün değil. Unutmayın, sınava girdin karşına çıktı. Sevr Barış Antlaşması'nın Osmanlı'da ölü doğan hukuken geçersiz bir anlaşma sayılmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Meclis-i Mebusan onayından geçmemesi. Tamam mı? dört yüz otuz üç maddeden oluşuyor. Peki Osmanlı hükümeti bu anlaşmayı yürürlüğe koymak için Damat Ferit Paşa bir heyet oluşturuyor. Bu heyetin adı neymiş? Saltanat Şurası. Damat Ferit'in öncülüğünde Sevr Barışı'nı yürürlüğe koymak için oluşturulan heyetin adı derse Saltanat Şurası. Bak bu heyet içerisinde, bu heyet içerisinde Rıza Tevfik var. Maarif Nazırı yani Eğitim Bakanı Hadi Paşa var. B E M Elçisi Reşat Halis var. Birce, bir de Topçu Feriki Ali Rıza Paşa buraya katılmış ama dikkat, dikkat. Ne yapmamış bu vatan evladı? İmzalamamış. O zaman unutma. Saltanat Şurası'nda yer almasına rağmen Sevr Antlaşması'na imza atmayan devlet adamı ya da şahsiyet derse Topçu Feriki Ali Rıza Paşa diyeceksin. Bu adam Saltanat Şurası'nda yer alıyor ama anlaşmaya imza ne yapmamış hocalarım? Atmamış. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Bir daha üstünden geçiyorum. Sevr'in taslağı nerede hazırlandı? Sanremo'da. Niçin Paris'te hazırlanamadı? Çünkü toprak paylaşımı konusunda aralarında sıkıntı çıktı. Anlaşamıyorlar. Sevr'i yürürlüğe koymak için oluşturulan heyetin adı Saltanat Şurası. Heyette birçok isim var. Katılıp da imza atmayan kişi derse Topçu Feriki Ali Rıza Paşa. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet. Anlaşmanın bazı maddeleri: İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak fakat azınlık haklarını korumazsa elinden alınacak. İstanbul biliyorsunuz bizim payitahtımız değil mi? Peki başkentimiz, payitahtımız, başkentini kaybeden bir devlet her şeyini yitirmiş demektir. Bak, bir insan için ırz, namus, onur, gurur, şeref, haysiyet neyse bir devlet içinde başkent odur. Başkentini kaybetmiş bir devlet yıkılmaya mahkum olur. Onun için adam burada doğrudan benden başkentimi almakla tehdit ediyor mu? Evet, bana psikolojik bir baskı var. Ya diyor azınlık haklarını adam akıllı korursun ya da diyor ben İstanbul'u senin elinden diyor alırım. Hadi bunu geçtim, ondan daha tehlikeli, daha fazla can yakan bir şey. Bakar mısın şu maddeye ya? Boğazların yönetimi içerisinde Türk'ün yer almadığı. Türk yok diyor ya, Türk yok diyor. Her iki boğaz da kimin toprağı kardeş? Her iki toprakta bizim, boğazlar bizim değil mi? Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı. E o zaman bu adam Boğazlar Komisyonu'nda diyor Türk bayrağı indirilecek. Osmanlı hakimiyetinden alınacak. Boğazlar için diyor ayrı bir komisyon kurulacak. Ve bu komisyon içerisinde diyor asla diyor Türk yer almayacak. Ayrı bütçesi var, ayrı bayrağı var. Eline sağlık, bu madde ne demek biliyor musun? Boğazlarda Türk hakimiyetinin bitmesi demek. Resmen boğazları elimden almışlar, çalmışlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Kapitülasyonlar tüm devletlere yararlanacak. E o zaman hadi geçmiş olsun. Osmanlı o zaman ekonomik bağımsızlığını, maliyesini tamamen iptal etti mi? Etti bak. Maliye diyor itilafların kontrolünde olacak diyor değil mi? Osmanlı demek ki ekonomik bağımsızlığını tamamen yitirmiş mi? Yitirmiş. Her şeyi itilaflara bırakmışım. Adamlar beni savunmasız bırakmak için yaptıkları şeye bak. Osmanlı'da demiş zorunlu askerlik kaldırılacak. Asker sayısı elli bin yedi yüz kişi olacak ve sadece demiş on üç tane küçük gemisi olacak. Osmanlı'nın demiş öyle donanması, deniz gücü, savaş gücü, cephanesi, barutu, silahı, şuyu buyu demiş olamaz. Sadece demiş elli bin yedi yüz tane askeri olur. Ağır silah demiş bulunduramaz. Her şeyi elimden alıyor. Bak, Siyasi bağımsızlık gitmiş, ekonomi bağımsızlık gitmiş, askeri kısıtlama gitmiş, vatan toprağını işgale tamamen açık hale getirmişler. Daha tehlikelisi var bunlarda. Şimdi bak, azınlık haklarının kapsamı diyor genişletilecek. Bak buraya. Doğuda diyor Ermeni ve Kürdistan devletleri kurulacak. Doğuda iki tane devlet kuruyorlar. Ermeni ve Kürdistan. Bak bakalım. Rodos, on iki ada, Antalya, Akdeniz kıyıları. Sen bunları zaten Balkan Savaşları'ndan itibaren duydun. on iki adayı falan ben kime kaptırdım? İtalya. Peki şey Trablusgarp Savaşı'nda on iki adayı İtalya'ya kaptırdım. Peki Ege adalarını Balkan Savaşları'nda kime kaptırdım? Yunanistan'a. Hatırla, bana üç tane ada verdiler. İmroz, Taşoz ve Tavşan adaları bize verilecek. Ege adalarının hepsini biz Yunanistan'a ne yaptık? Balkan Savaşları'nda kaybettik. Peki gel böyle. Doğu Trakya diyor bak. Doğu Trakya ve Batı Anadolu, İzmir ve çevresi kimin? Yunanların. Antalya, Güneybatı Akdeniz kimin kardeşim? İtalyanların. Orta Doğu'yu da diyor iki tane diyor çakal arasında diyor paylaşacak. Fransa ve İngiltere. Resmen aralarında parsel parsel Osmanlı'yı paylaşmışlar. Buradaki mantığı anladın mı? Şimdi haritayı görünce daha iyi anlayacaksınız. Bak bakalım haritaya. Haritaya birlikte bakalım. Şöyle geldim haritayla ilgili. Ne yapalım mesela? Ne yapalım haritayla ilgili? Bak şu coğrafyalarda. Hadi şuradan şöyle kalın vurgulayıcıyı seçeyim. Halen şöyle bir de kırmızıyı seçelim. Bak bakalım şimdi. Şu gördüğünüz coğrafyalar bak. Şu gördüğünüz coğrafya. Musul falan. Musul, Irak. Burası İngiltere'nin. Şuradan itibaren şöyle Sivas'a kadar çıktım. Aşağı doğru indim. Adana'dan tut Hatay, Matay şu coğrafya bizim Çukurova bölgesi kimin? Fransa'nın değil mi? Fransa'nın buralar. Şöyle Fransızların. Şuradan geldim. Şuradan geldim bak. Şöylece. Şurayı aldım, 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 aldım. Balıkesir, Güneybatı Akdeniz. Şöyle aldım. Burayı Yunan, e, İtalya'ya verdim. İzmir ve İzmir ve Batı Anadolu, Ege adaları da dahil Yunan'a verdim, değil mi? Doğu Trakya'yı, Doğu Trakya'yı yine Yunan'a verdim. Bana sadece bak neresi kalmış biliyor musunuz? Osmanlı'ya sadece bak şu topraklar kalmış. Bak. Şu toprakları Osmanlı'ya vermişler. Şu turuncu renkte olan yerleri. Şimdi buradan daha da rahat göreceksin bak. Doğuda dedik Ermeni ve Kürt devleti kurulacak. İngilizlere verilecek coğrafya, Fransa'ya verilecek coğrafya, Orta Doğu'yu bu ikisi paylaşıyor. Orta Doğu'yu bu ikisi paylaşıyor.
Gördüğünüz üzere bak bu ikisi paylaşıyor. Şurada Ermeni Devleti ve Kürt Devleti kuruluyor. Şurası İtalya'nın toprakları. Şu Batı Anadolu falan dedik, burası Yunan. Yine Doğu Trakya Yunan. Boğazlar'da ayrı bir komisyon kuruluyor ve bu komisyonda Türk temsilci var mı? Yok. Bize de sadece bak şu turuncu yere bırakmışlar. Bak şurayı Osmanlı'yı buraya sıkıştırmışlar. Allah'tan ki böyle bir anlaşma yürürlüğe girmemiş. Mebusan Meclisi kapalı olduğu için hukuken ne? Geçersiz. Ölü doğan bir antlaşma diyoruz. Evet. Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için bu anlaşma yürürlüğe girmedi. Hukuken nasıl bir anlaşma? Geçersiz bir anlaşma. Sevr Antlaşması kimin tarihte imzaladığı son antlaşmadır? Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son antlaşmadır. Sevr Barış Antlaşması Osmanlı tarihinde Ayastefanos'tan sonra geçersiz olan ikinci anlaşma. İmzalanıp da geçersiz olan ilk antlaşma Ayastefanos'tur. Bu e, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yetmiş altıdan sonra bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Savaşı'ndan sonra Ayastefanos yani Yeşilköy Antlaşması iptal edildi. Yerine Berlin Antlaşması imzalandı. Sevr'i de iptal edeceğiz biz. Onun yerine Sevr'i tanımayacağız. Türk Kurtuluş Savaşı'nı yapıp yerine Lozan'ı imzalayacağız. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda imzaladığı ateşkes derse Mondros, Barış Antlaşması derse de neyi bileceksin? Sevr Antlaşması'nı unutmayacaksın. Evet. Burada dersi bitireceğim ama bitirmeden önce hızlı bir tekrar yapmak istiyorum. En azından bugün anlattığım şeyleri. Öncelikle neyden bahsettik? İstiklal Mahkemeleri bin dokuz yüz yirmi ile yirmi yedi arası görev yaptı. İlk defa Firariler Kanunu yasasını uygulamak için kuruldu. İlk görevi derse meclise karşı isyanlar, son görevi Mustafa Kemal'e düzenlenen İzmir suikastı. Temyiz yolu açık değil kapalı, kararları kesin, demokrasiye aykırı, düzensiz. Meclisin içteki otoritesini arttırma için kuruldu. Ee, bunun yanı sıra ne demiştik? sekiz farklı şehirde kuruldu dedik. İşte Ankara'dan tutun Pozantı, Kastamonu gibi, Diyarbakır gibi şehirlerde sekiz farklı şehirde kuruldu. Asker kaçakları, kılık kıyafet kanunu, tekalifi milliye emirleri, Şeyh Said isyanı gibi, İzmir suikastı gibi, meclise karşı ayaklanmalar gibi birçok olayda görev yaptı. Bunun yanı sıra İstiklal Mahkemelerinde dedik ki üç tane başkanı var. Üçünün de ismi Ali. Ali Çetinkaya, Kılıç Ali, Ali Sahip Ursavaş. Bu yüzden biz İstiklal Mahkemelerine üç Aliler Meclisi diyoruz. Ardından Sevr Barış Antlaşması'ndan bahsettik. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki barış dedik. Paris'te bütün yenilen devletlerle barış imzalandı, Osmanlı'yla imzalanamadı. Neden dedik? Çünkü Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşamadılar. Bizimle barış biraz daha ne oldu? Gecikti.
Sanremo Konferansı'nda taslağı hazırlandı. Sevr Antlaşması dört yüz otuz üç madde. Peki meclis kapalı. Bu anlaşma bu yüzden ölü doğan, hukuken geçersiz bir anlaşma. Ne yaptık kardeşler? Bunun için Damat Ferit tuttu, Saltanat Şurası denilen bir şey kurdu. Saltanat Şurası. Sırf Sevr'i yürürlüğe koymak için, meclis olmadığı için. Saltanat Şurası'na Hadi Paşa, B E M elçisi Reşat Halis, Damat Ferit, işte Topçu Feriki, Ali Rıza birçok isim katıldı. Katılıp da imza atmayan kişi Topçu Feriki Ali Rıza Paşa. Sevr Antlaşması'nda dedik ki Doğu'da Ermenistan ve Kürdistan devleti kurulacak. Orta Doğu'yu Fransa ve İngiliz paylaşacak. Güneybatı Akdeniz, Rodos on iki ada İtalya'ya verilecek. Ege adaları İzmir, Doğu Trakya Yunanistan'a verilecek. Ve Osmanlı azınlık haklarını koruyamazsa İstanbul elinden alınacak. Boğazlar Türk hakimiyetinden çıkmış oluyor. Boğazlar Komisyonu kuruluyor ve içerisinde Türk temsilci var mı? Yok. Osmanlı tarihinin tarihinde imzaladığı son antlaşma derse Sevr Barış Antlaşması diyeceksin. Hepinize şimdilik veda ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Lütfen kanala abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve videoları sırayla izleyip tekrar edip bol soru çözmeyi unutmayın. Çektiğim her bir video, şu tükettiğim her bir nefes atanmanıza vesile olsun. Bir katkım oluyorsa ne mutlu bana. Rabbim sizlere tez zamanda altı yüz elli yediye tabi memur olarak atanmayı nasip eylesin. Görüşmek üzere.